Merhaba arkadaşlar. Size sitemizin şifremi unuttum bölümünü anlatacağım. Sitemize yaptığınız üyeliğin şifresini unuttuğunuzda üye panelinden şifremi unuttum bölümüne giriyoruz. Burada karşımıza iki seçenek geliyor. Sitemize kayıt olurken vermiş olduğunuz mail adresinden ya da telefon numarasından hangisini hatırlıyorsanız o seçeneği tıklayarak ileriyi tıklıyoruz. Bu adımda hesabımızı doğrulayabilmemiz için bizden istenen bilgiyi buraya giriyoruz. Ben telefon numarası seçeneğini tıkladığım için buraya telefon numaramı giriyorum. Bilgileri girdikten sonra ileri diyoruz. Bu adımda ise bize gönderilecek olan geçici şifrenin mail adresine ya da telefon numarasından hangisine gönderilmesini istiyorsam o tercihimi belirleyip, ki ben burada tekrar telefon numaramı tercih ettim, tamamla diyoruz. Bilgileriniz cep telefonunuza SMS olarak gönderildi yazısı geldikten sonra bakıyorum. Evet, geçici şifrem cep telefonuma gelmiş. Üye paneline geliyorum. Üye panelinde tekrar bizden istenen kimliğimizi belirleyici mail adresi ya da telefon numaramızı buraya girerek ve bana gelmiş olan geçici şifremi de buraya girerek siteye girişimi sağlıyorum. Siteye giriş yaptıktan sonra tekrar unutmamak adına gelen geçici şifrenizi üye panelinde bulunan hesap ayarlarından değiştirmemiz daha sağlıklı olacaktır. Hemen onu da göstereyim. Üye paneline girdikten sonra hesap ayarlarına geliyoruz. Şifre değiştir kısmına giriyoruz. Buraya bize gelen geçici şifremizi giriyoruz. Bu bölüme ise oluşturmak istediğimiz yeni şifremizi girerek şifremi değiştir butonuna tıklıyoruz ve şifremizi değiştirmiş oluyoruz.